Şu an ne söyleyeceğimi bilemiyorum çünkü şoke oldum.
Allah'tan yine elimde megafon yok değil mi?
Yok yok, öyle bir şey değil de ben buraya gelirken benim kafamda çok başka bir şey vardı.
Erken oldu değil mi? Erken oldu, ben yapmamalıydım bunu.
Yo yo, hayır, gerçekten bununla ilgili bir şey değil.
Hayır hayır. Demek ki biz aynı yerde değilmişiz. Ben yine aceleci davrandım, kusura bakma.
Sinan bir dakika. Sen az önce bana evlenme teklifi mi ettin?
İstersen daha fazla ezme. Ben de olay mahallinden bir an önce uzaklaşayım.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Bu yüzük benim parmağımda olduğu sürece gidemezsin.
Ben bu kadar şey hazırladım ve sana evlenme teklif ettim. Bu mu yani cevabım?
Bu evet yeterli mi?
Sonsuza kadar.
Sinan bir telefonu versene bana.
Ha? Ne yapacaksın? Pelin?
Yaklaşık 10 dakika önce evlenme teklifi almış bir genç kızın yüzünü görüyorsunuz şu an. <laughs> Hiç kapanmayan bir ağız, sürekli sırıtan bir surat ve tatar gibi gözler.
Al bakalım. Şimdi de ekranlarınızda teklif eden damat adayını görüyoruz. Zafer kazanmış bir komutan edasıyla gelin adayımızı alıp yeni maceralara yelken açmakta.
Uzun mu daha işin?
Hı hı.
Bak vallahi yakında başkasının davetiyesi böyle pat diye masamıza gelecek, göreceksin gününü.
Gelsin hayatım, ne yapayım? İşim var şimdi, bir dakika.
Ne demek gelsin ya, ne demek gelsin?
Bir şey yok. Ya, yükseldim. Ne demek gelsin ya? Ne demek gelsin? Önce biz evleneceğiz, anladın mı? Önce biz evleneceğiz ya. Ben bu düğüne kafa yorduğum kadar böyle uzmanlık sınavına mesai yapmadım ya. Anlıyor musun? Lütfen biraz bu işi düşünür müsün?
İşim var hayatım. Kim evlensin bizden önce? Dur. Allah aşkına bir dakika dur ya. Nerede kadın? Heh.
Ya canım sistem. Ya istediği olmuş. Sonunda istediği olmuş.
Ne olmuş?
Bak.
Oo, çok iyi.
Olamaz.
Ne?
Olamaz.
Ne olamaz?
Bak gördün mü? Arkadaşın taktı tek taşı işte, görüyor musun ya? Atağı görüyor musun? Cart diye evlenecekler. Biz de öyle kalacağız ortada. Ya kapat. Lütfen hemen her şeyi planlamamız, düşünmemiz gerekiyor. Lütfen. Başak kim? Kim ki Başak?
Ya kuzum benim ya. Bak görüyorsun değil mi? Sonunda mutluluğu buldu vallahi.
Hadi bakalım. İyi ya. Ben de böylelikle tek adamlıktan kurtulmuş olurum.
Alo. Peluşum aşkım çok sevindim.
Ben de çok sevindim Peluş'um. Ben de çok... Ama önce ben evleneceğim.
Ya tamam ya tamam. Aa, deliye bak tamam, ilk düğün sizin.
Ya sen onu bunu bırak da nasıl teklif etti onu anlat.
Evet hadi Peluş'um, hadi anlat.
Şimdi enişteniz sizi Filya'ya bekliyor. Sürprizler orada devam edecekmiş. Orada anlatırım. Böyle telefonda falan olmaz. <laughs> Hadi bay bay.
Yardım etmek ister misin?
Hakan ya, bir şey diyeceğim. Acaba biz de böyle bir şeyler mi yapsak?
Ne yapalım hayatım? Kuma mı getireyim, ne yapayım? Hı?
Ay Hakan öyle bir şey mi diyorum ya? Ya öyle değil, böyle şey gibi. Nikah mı tazelesek acaba?
Ya aşkım, bir tanem. Biz zaten tazeledik ya bebeğim nikahımızı. Ha? Bayatlamamıştır o da.
Ay Hakan ya ne var bir daha tazelesen yani şey yapıyorsun. Ay hiçbir şey demeyeceğim artık sana, hep böyle şey yapıyorsun, nefesimi kursağımda bırakıyorsun ya.
Ya Simay.
Ya demek ilk aşk zannedip açtın tatlıyı.
Yakışıklı, güzel gülüyor, çok güzel yemek yapıyor. Yani tamam da ben bu adama niye bu kadar aşık oldum bugün iyice anladım kızlar. Ya Sinan çok ince düşünceli bir adam. Çok güzel bir ruhu var onun.
Bak işte gördün mü, daha şimdiden bizim ilişkiye 10 birim fark attılar. Adam ne güzel evlenme teklif etmiş.
Ay Başak ne alakası var ya? Bir kere sizinki de gayet romantikti bence.
Evet.
Hadi be, öyle dümdük normal klasik bir evlenme teklifiydi. Dümdüz yani böyle.
Yalnız en çok neye sevindim biliyor musun? Sen muayenehaneyi sattın. Gittin o parayla Filya'nın borçlarını kapattın. Bir de bunu anlattın. Hiç kafaya takmadı ya. Geldi evlenme teklif etti. Yani gerçekten çok sevindim.
Kıyamam.
Anlatmadı mı Pelin?
Anlatamadım.
Kız iş büyüyor, ne zaman anlatacağım?
Ya ben şey mi yapsam? Düğünden sonra falan konuşsam ha?
Pelin!
Ya kızlar yemin ederim söyleyecektim ama yani o kadar mutluyduk ki.
Hayır Peluş'um, tamam artık halledeceğim bu işi. Halledeceğim bir an önce. Sinan sen bizi kutlama var diye çağırdın, aç kaldık. Bak vallahi şekerim şu çiçekleri yiyeceğim şimdi ya. Hayır bir şefin mekanında da yani yemek... Ha ama konsept buysa bilemem.
Konseptimiz... Hah. Konseptimiz de geldi. Teşekkürler. Konseptimiz Pelin'in en sevdiği. Fast food.
Ay süpersin, süpersin, süpersin. Sırf ben seviyorum diye.
İşte ben kalori hesabı yapmayan aşka aşk, bunu atlamayan adama da adam derim. Bravo.
Burada taş bana mı geldi?
Bana da geldi abi, merak etme, ikimize de salladı.
Ay yok, haklı ama.
Simoş, biz şimdi bunları böyle kağıtta mı yiyeceğiz ya? Kağıtta yemeyin, biz bunu tabağa koyalım değil mi Simoş? Hadi sen gel benimle. Siz yemeyin biz gelene kadar. Hadi bakalım.
Tamam hadi.
Hadi, hadi başlayalım.
Yalnız bir şey diyeceğim. Şimdi bu fast food ve diyetisyen noktalarını ben kafada birleştiremiyorum. Nasıl olacak bu?
Biz buna suç ve zevk endeksi diyoruz Bülent'ciğim.
Sen yine de onu öyle ulu orta yeme de Pelin'cim.
Ama 40 yılın başı ne olacak? Bir dahakine de ilk evlilik yıl dönümümüzde götürürüm, olur biter.
Oh be! Adama bak, hem masrafsız yolu bulmuş hem de en düşünceli adam Oscar'ını alıyor. Mis gibi vallahi ha.
Aynen abi ha. İyi vallahi oh.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.